Ne yapıyorsunuz öyle? Bana iyilik değil, kötülük yapıyorsunuz. Yapmayın, yapmayın, canım acıyor. Acı veriyorsunuz bana. Yıllardır özgürlüğümle oynadınız. Damla damla bitiyorum. Yapmayın böyle. Bu zor günde dost dediğim arkadaşlarım gitti benden. Aldınız benden sevdiklerimi. Yerine bir sancı bıraktınız. Helal etmiyorum hakkımı size. İstiyorum sizden biriktirdiğim en güzel emeklerimi. İstiyorum sizden biriktirdiğim en güzel emeklerimi. Verin bana emeklerimi. Bana iyilik değil, kötülük yapıyorsunuz. Cekin, cekin kirli ellerinizi üzerimden. Yeter, yeter. Cekin kirli ellerinizi üzerimden. Cekin.